Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomda dostlar Rise Online'da on bir nokta sıfır nokta sıfır patch ile ya da bir başka deyişle Ağustos'un on dördü iki bin yirmi beş Ağustos on dördünde gelen güncelleme ile birlikte oyuna yeni eklenen Sevenfold etkinliğini nedir ne değildir bilmeyen merak edenler için bu videoda anlatacağım. Nasıl girildiğini göstereceğim. Etkinliğin ilk olarak dostlar E, hızlıca detayından bahsedeyim. Etkinlik dostlar gün ve saatleri cuma günleri on sekiz çift sıfır ile yirmi çift sıfır arasında açılıyor. Değişmezse şu an için böyle. Pazar günleri ise sıfır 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 bir ve sıfır iki sıfır bir saatleri arasında, yani Global D V cumartesi günü e, bittikten hemen sonra pazara bağlandığınız gecede de e, yeni gelen bu Sevenfold etkinliğine giriş yapabileceksiniz. Şu an için iki kere haftada açılacak bu etkinlik dostlar. Etkinliği e, nasıl gireceksiniz? İlk ondan bahsedeyim dostlar. Etkinliğe girmek için Death Valley'de merkez bölgesinde bulunan Monument of Order var dostlar. Bunu yok etmeniz gerekecek. Bunu kırmanız gerekecek. Tabii ki solo değil. Artık orada bulunan bütün oyuncuların vuracağı bir monument. Bu monumenti kıran ilk ırk ve klan avantajlı olacak dostlar. Detaylarına gireceğiz. Etkinliğin süresi toplam yüz yirmi dakika dostlar. Şimdi ilk olarak etkinliğe nasıl giriyoruz? Hemen onu bir göstereyim. Şu an açık olduğu için size göstermek adına. Death Valley'e geçiyoruz dostlar. Death Valley şu an tabi açıldı ve açık haline gireceğim ben. Açılmadan önce illaki yani saat işte on sekiz çift sıfırdan önce on yedi kırk beş gibi elli gibi orada P K'sı dönmeye başlar artık bu Sevenfold etkinliğinin. Dolayısıyla e, bir süre etkinliği hani öğrenene kadar takibini bu şekilde yapabilirsiniz. Açıldığında gidebilirsiniz. E, Death Valley'e geldik dostlar. Death Valley'de Bowl bölgesine gidiyoruz. Orta bölgeye gidiyoruz. Şimdi orta bölgeye bir gideyim. Videoyu çok uzatmamak adına burada durduracağım. Evet dostlar, şimdi Bowl bölgesine geldiğimizde oğlum bir durun lan. Şu Monument of Order dostlar. Ben şuradan bir içeri gideyim. Yoksa beni bırakmayacaklar. Monument'i gördünüz. Monument'in olayı o dostlar. Gel kanka kesersiniz. <laughs> Ben içeri bir gireyim. İçeri girişte bu dostlar. Kapıda bu. Monument kesilecek. Kesildikten sonra şimdi monumenti ilk kesen klan hangi ırktaysa Protean taraf veya Lunaskar taraf fark etmiyor. İlk kesen klan direkt içeri giriyor dostlar. İlk geç, klan geçtikten sonra yani Protean tarafı veya Lunaskar tarafı. Örnek bizim Lunaskar tarafı şu an misalen kırdı ve içeriye girdi. beş dakika boyunca monumenti kesen klan beş dakika boyunca kendi başına Sevenfold haritasında farm atabilecek. Tek başına burada etkinlikten yararlanabilecek. altıncı dakika itibariyle yani beş dakikayı ilk taşı kıran klan e, farm attıktan sonra altıncı dakikaya geldikten sonra ilgili klanın yani Lunaskar tarafından bir klan kırdığını düşünürsek taşın e, Lunaskarların hepsi altıncı dakikadan itibaren etkinliğe girebilecek. O girdiğimiz kapıdan. Daha sonra yarım saat geçtikten sonra tüm ırklara açılacak şekle gelecek ve etkinliğin toplam süresi iki saat olacak dostlar. Etkinliğin yine şöyle bir merak eden için içerideki durumunu göstereyim. Yani şöyle bir base bölgesi var. Town bölgesi var. Buraya geliyorsunuz direkt. Buradan çıkıp gidiyorsunuz dostlar. Buradan yürüdüğünüzde, ilerlediğinizde hemen az bir şey aşağıya gittiğinizde ilk moblar geliyor. Burada şu an şöyle hani mobları, haritayı göstermek istiyorum ama harita görünmüyor. Bilmiyorum, ben şu an yeni geldiği için yanlış bakıyorum. Bilmiyorum. Ee, görünmüyor, bilmiyorum. Direkt yürü diyor mesela ama yürüdüğün zaman tabii ırk olduğu için gidemiyorsun. Harita siyah görünüyor kısaca. Bu niye geliyor lan buraya? Vuramadım da. Bu arada kuleler vurdu mu ekse yatıyorsunuz. Onu söyleyeyim dostlar. Ee, şu an ilk slot burası bakın. İlk slottaki kalabalığı, kasıntıyı görüyorsunuz. Bu arada güncellemeden sonra oyunda bir F P S ile alakalı da sıkıntı var. Abi bu tarafta bir ırk, bu tarafta bir ırk. Ee, yani ne diyeyim? Kudurmuş gibi kesiyor. Niye? Çünkü yeni kristaller var burada dostlar. Yeni kristallerden yeni ödüller var. Şimdi hemen bir mob çıksın. Kutuyu göstereceğim. Ee, mob çıkar çıkmaz kutuyu açabilirsem düşmeden mob çok seri düşüyor. Hemen açtım dostlar. Bakın anında düşüyor mob. Tabii bu kadar kişi vuruyor. Kutu kime kalıyor onu da bilmiyorum. İçeriden alabileceğiniz droplar, kutudan alabileceğiniz droplar bunlar dostlar. Yani mobun kutusundan alabileceğiniz droplar bunlar. Hani baktığınızda çoğu çerçöp, bir Vixen'de, Warsight ya da Heated Blade diyebilirsiniz para edebilecek anlamında. Ama en önemli mevzu burada bu yeni gelen taşlar dostlar. Soulstone of Oak ya da artık ne derseniz adına ilk taş bu dostlar. Ee, bundan sonrası var. Burada içeride farklı taşlar var. Tabi burası ilk oda olduğu için burada bunlar var. İleriye de şu an e, muhtemelen gidemeyiz. Yani buradan gideyim gösteremeyeceğim ama darlarlar, keserler diye düşünüyorum. Yani e, böyle bir harita dostlar. Etkinliğin olayı bu. Şu an için haftada iki açılıyor ve alıp alabileceğiniz e, totalde bu itemler var içinde dostlar. Yani itemden ziyade buranın olayı yeni gelen o kristallerden farmlamak. Kristaller ne verecek derseniz şimdi onlara da bir bakalım. Kristallerin olayı burada yeni gelen takılar dostlar. Moba bir tane vurayım, kaç vurduğumuzu göstereyim diyecektim ama vuramıyoruz abi. Vurulmuyor. Vurdurmuyorlar abi. Anında düşüyor. Haritanın durumu bu dostlar. Tamamını da bir gün denk geldiğinde gösteririm dostlar. Yani bir hepsini en azından bizim ırk girdiği vakit göstermeye çalışırım ki biraz önce ben şuradan gitmeye çalıştım. Şu sol taraftan gitmeye çalıştım. E burada kuleler vurdu, yattım. Onun bilgisini vereyim. Yani şu tarafa gidersem de kule vuracak mı vurmayacak mı bilmiyorum. Kuleye yatınca ekse öldüm ve anında yatırdı kuleler. Çok sağlam vuruyor. Bilginiz olsun. Şimdi etkinliğin Genel olarak durumunu böyle anlattığımıza göre dostlar ödül e, hani kristaller ne veriyor? Hızlıca ondan bahsedeyim dostlar. En azından giren ne alacak bunu öğrenin. Şimdi ekrana tek tek taşları vereceğim dostlar. İlk o gösterdiğim, girdiğim içerideki slottan alacağınız Soul of e, Oakena ya da Soulstone of Oakena gri renkli. Droplarını e, ekranda yine diğer tarafta göreceksiniz. Bütün hepsinden alacağınız droplar aynı dostlar. Hemen ikinci taşa bakalım. İkinci taş ise dostlar Soulstone of Slytera, yeşil renkli olan taş. Yine droplar bir öncekiyle aynı dostlar. Üçüncü taş e, Soulstone of Aqualan. Bu da böyle bir e, mavi, açık mavi veyahut da turkuaz diyebiliriz rengine dostlar taşın. Dördüncü taş ise Soulstone of Night Watcher. Yine droplar aynı, değişmiyor. Bütün hepsinde droplar gördüğünüz görseldeki droplardan, yani yeni gelen takılardan atabiliyor. Yeni gelen Red Dragon silahlardan atabiliyor. Yine Red Dragon silahların yapımında kullanılabilecek materyaller de atabiliyor. O ayrı bir videonun konusu ama onu da bilin diye söylüyorum dostlar. Soulstone of Nysra beşinci diyebileceğimiz Eflatun mor renkte bir taş. Yine altıncı olan Soulstone of Kalemor. Bu da sarı, altın sarısı bir renk var. Ve en son yedinci e, taş da Soulstone of Light Warden taşı dostlar. Bunlar yeni gelen kristaller. Bu kristallerden ala drop değişmezse ileride şu anki haliyle alabileceğiniz e, dropların hepsi görselde mevcut. Red Dragon silahlarının tamamı var. Bunları oyunda Auction House'da buying açıp arama kısmına Red Dragon diye yazarsanız tüm silahlar geliyor. Yine yeni gelen takılar da var dostlar. Yeni gelen takılara da bakabilirsiniz. Yeni gelen takılarda kullandığınız takıların yine e, patlama efektli, patlama özellikli olan türleri diyebiliriz ki bunlar e, tamamıyla artık oranı nedir, yani çok düşük müdür, random R N G burada da nasıl çalışacak bilmiyorum. yüz tane kırıp alabilirsiniz, bir tane kırıp <laughs> alabilirsiniz, bir şey diyemiyorum. Tamamen etkinlik e, yeni gelen silahlar ve takılar üzerine kurulmuş diyebiliriz dostlar. Etkinliği merak edenler için etkinliğin genel girişi, e, etkinliğin işte hangi günlerde olacağı, hangi saatlerde olacağı ve alabileceğiniz ödüller ve yanı sıra da etkinliğin e, içerisindeki, daha doğrusu moblardan düşecek kristallerin içerisindeki droplar da bu şekilde dostlar. Haritaya girdiğimde de ışınlanmayı denemedim. Yani o ışınlanma, hani girdiğimizde tondaki ışınlanmadan dışarıya atıyor sadece ama farklı bir yerden hani başka bir bölgeye, ikinci, üçüncü odaya gibi e, atma durumu varsa da onu bilmiyorum. İçeriği kalabalık olduğu için çok gezemedim ve ilk daha etkinlik, hak verirsiniz. Yani şu an taze olduğu için herkes abanmış durumda. İlerleyen aşamada daha detaylı böyle tüm odalarını gezdiğimiz bir durumda da yine onu da paylaşırım. Dostlar video size emanet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.